Dün Sağlık Bakanımız tarafından yeni koronavirüsün ilk vakasının Türkiye'de tespit edildiği açıklandı. Biz de bu kapsamda koronavirüse tedbir alabilmek açısından Gölcük'te bulunan bütün minibüslerin içerisini dezenfekte ediyoruz. Koronavirüs taşıyıcı olan kişilerin hapşırması ve öksürmesi suretiyle yayılıyor. Ayrıca bunların virüsün yer aldığı yüzeye el değdikten sonra bunların ağza, burna ve göze sürülmesi suretiyle de yine virüs bulaşabiliyor. Bu anlamda hemşerilerimizin özellikle hijyene, el temizliğine dikkat etmeleri gerekiyor. Biz de bu konuda şehirdeki özellikle toplu ulaşım araçlarında ve toplu bulunan yerlerde dezenfektasyon işlemi yaparak gereken tedbirleri almaya çalışacağız.
Vermiş olduğu bu hizmetten dolayı Gölcük Belediye Başkanımız Ali Yıldırım Sezer'e teşekkür ederiz. Bu işlemden sonra biz de kendi imkanlarımızla dezenfektan işlemlerine devam edeceğiz Saraylı Kooperatifi olarak. Tekrar belediyemize teşekkür ederiz. Hayırlı çalışmalar.